Evet, merhabalar.
Merhaba.
Bugün Tolga Balcı ile birlikteyiz. E-ticarette bir zirveyi yaşadınız. E-ticarete yeni girecek olanlara ne tavsiye edersiniz?
Ya ilk etapta doğru analiz yapmaları gerekiyor. Doğru ürün, doğru satış profili.
Hı hı.
Bunları çok iyi analiz etmek gerekiyor. Yani biz de bu işe başladığımız zamanlar küçük meblağlarla başladık ama şu an bildiğiniz üzere büyük meblağları yönetebiliyoruz. Büyük bir ürün hacmimiz var. Büyük depolarımız ve aynı zamanda kendi nakliye işlerimizi kendimiz yapıyoruz. Yani bayağı bir istihdam da sağlayabiliyoruz. Şu an mutluyuz. Gençlere tek tavsiyem doğru ürün ve doğru potansiyeli yakalamaları gerekiyor.
Peki doğru ürünü bulduğunuzu nasıl anlıyorsunuz?
Tamamen elde ettiğimiz dönütlerle bunları anlayabiliyoruz. Mesela nasıl oluyor? Bir ürünü pazarlıyorsunuz. Buna gelen yorum sayısı, beğeni sayısı veya talep. Bu doğrultuda sizin fiyatta oynama yapmanız için gerekli dönüt sağlanmış oluyor. Ve siz de buna göre doğru yolda ilerleyip ilerlemediğinizi anlayabiliyorsunuz.
Peki e-ticarette yapılan 3 yanlış nedir?
Aceleci olmak birinci yanlış olabilir. İkincisi yanlış fiyat. Üçüncüsü de tamamen hatalı reklam, yani hatalı pazarlama diyebilirim. Yani bu üç yanlış sizi batırabilir.
Toplum içerisinde konuşulan bazı <clears throat> halk arasında diyelim tok satıcı diye bir şey var. Bu tok satıcı nedir?
Yani tok satıcı şu an gerçekten günümüzde özellikle ikinci el sektöründe çok fazla karşılaşılan bir sorun. Ben elimde kullanım ömrünü bitirmiş bir ürün var ve hiçbir fiyat analizi yapmadan bunu pazarlıyorum. Atıyorum 100 birime. Senin elindeki ürün internet üzerinde gördüğün üründen daha iyi olduğunu düşündüğün zaman bunun fiyatını o ürüne bakarak 150 birim olarak belirliyorsun. Daha sonra da senin ürünün ondan daha iyi olduğu için tok satıcı profiline bürünüp fiyat düşürmüyorsun. Bu biraz da ikinci elde şişmeye neden oluyor. Nasıl oluyor? Mesela ürün hakkı 75 birimken sen 150 birime koyuyorsun. Ürünü senden daha iyi olan insan senden daha yükseğe koyuyor. Ve o da aynı şekilde tok satıcı profiline bürünmüş oluyor. Bu sefer gerçekten ürün hakkında kesinlikle satış yapamıyorsunuz.
Mesleğe ilk başladığınız yıllarda, e-ticarete ilk başladığınız yıllarda alım satım yaparken nasıl bir pazarlık yöntemi kullanıyorsunuz? Özellikle alım yaparken.
Bu işlere ilk başladığımız zamanlar bildiğiniz gibi ikinci el ürünlerle başladık biz. Ürünü almaya niyetlendiğim zaman satıcıyla iletişim şu şekilde oluyordu. Sen bunu ihtiyacın dışında olduğu için satmaya karar veriyorsun ve bu senin evinde, deponda fazlalık yer kaplıyor.
Yani sen bunu buraya koyarken zaten bir önce satma derdiyle koyuyorsun ve bu sende bir fazlalık. Biz de buradaki satıcıdaki bu görüşü kullanarak, yani bu tamamen kötü olarak algılanmasın. Zaten fazlalık. Sen bunu 150 birime koyduysan ben bunun gerekli sebepleriyle 100 birime kadar düşürebiliyorum. Hatta bu 73 birime kadar düşebiliyor. Ya bunlar tabii ki afaki rakamlar ama 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde oluyor. Yani o ürünün sende olması zaten bir külfet. Neden bunu daha ucuza satmıyorsun? Neden elinden çıkarmıyorsun ki?
Ha, bu şekilde bir ikna yöntemi diyorsunuz.
Yani yaklaşım bu şekilde oluyor. Tabii tabii. Zaten ihtiyaç olmayan bir ürün olduğu için satıcılar da bu teklifi makul karşılıyor ve ürünü satın alabiliyorsunuz.
Peki hatırlıyor musunuz? İlk aldığınız ürün neydi?
İlk aldığım ürün bir bebek arabasıydı. Marka vermiyorum şimdi, telif olmasın. İhtiyacım olmamasına rağmen tamamen kar amacıyla satın aldım bunu.
Evet.
Karşı tarafı da bu şekilde ikna ettim. Çünkü bebekleri büyümüştü.
Peki bir araya girebilir miyim? Aldığınız ürünün sıfır değeri neydi? Siz kaça aldınız?
Sıfır değeri 1500, şu an günümüz parasıyla 1500 lira civarında. Ben aldığımda ise 400 lira civarındaydı.
Peki kullanılmış mıydı? Yıpranmış bir ürün müydü?
Kullanılmış bir ürün ama yıpranmış değildi. Sıfırla mukayese edersek neredeyse sıfıra yakın. Yani sadece üstünde etiketi yoktu diyebiliriz.
Peki kaç paraya ilana koydunuz tekrar?
Biz düşük kar marjıyla bu işe girdik. Yani tek hedefimiz sadece ticaret döndürmekti. Elimizdeki para değer kaybetmeden bir şekilde ürün alıp ürün satmaktı. Bu nedenle %15, %20 kar bandında ürünü satışa çıkardık ve çıkardığımız fiyattan da satabildik.
Genellikle şu araştırmalarım sırasında şunu öğrendim ben de. Bir ürünü satmak istiyorsanız onun reklamı, yani o ilk müşterinin gördüğü ilk cümle, ürünün etiketi çok önemli diyorlar. Siz bir ürünü satmak istediğinizde o en başta en yukarıda görünen cümleye ne yazıyorsunuz?
Genelde ürünün markası, modeli oluyor. Ve bunun dışında ikna edici cümleler olarak şunları kullanabilirsiniz. Ürünün sıfır fiyatını zaten çok çok altında satıyorsun. Neden gidip sıfır ürün alasın? Zaten elimizdeki mallar çok temizdi o dönem. Neden iki katı, üç katı para ödeyip de sıfır ürün alasın?
Hmm,
Yani 1500 liralık ürünü neden 1500'ünü de ödeyip alasın? Bunu yaptığımız açıklamalarda açıklıyoruz müşteriye. Diyoruz ki buna sıfırını alıp bu kadar para vermene gerek yok. Bizden al. Biraz daha uygun al. Herkes memnun kalsın.
anladım. Peki bir mottonuz var sanırım. Asla kendi yakınlarıma bir şey alıp satmam diye bir mottonuz olduğunu duydum. Bunu yakın çevrenize, yakın bir arkadaşınızdan öğrendim.
Neden böyle?
Çünkü yakın arkadaş grubuna veya yakın çevrene bunu satmaya kalktığın zaman biliyorsun bizim toplumumuzda çok fazla var bu. Senden düşük kar marjıyla almaya çalışıyor. Hatta senin maliyetinin bile altında almaya çalışıyor. Bu biraz dostlukları zedeleyen bir durum. Hem bizim ticaretimiz bölünüyor hem de dostluğumuzun bölünmesini istemediğim için bu tarz işlemler yapmıyorduk.
Anlıyorum. Peki son olarak sizi izleyenlere söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Sadece pes etmesinler.
Teşekkürler.
Tek kriter bu.